Göle'nin 52 köyü ve Göle merkezdeki tüm hemşerilerime, tüm dostlarıma, tüm arkadaşlarıma kucak dolusu İstanbul'dan selamlar gönderiyorum Göle Derneği adına ve yönetimim adına. Biz her ne kadar İstanbul'da yaşıyorsak biz rüyalarımızı Göle'de görüyoruz.
Tüm Göle hemşerilerimize buradan sıcak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Soğuk memleketimin sıcak yürekli insanları, emin olun ki bir aklımız Göle'de, sonuna kadar Göleli hemşerilerimizin Göle Derneği olaraktan yanındayız.
Selamlarımızı gönderiyoruz. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Göle Dernek Başkan Yardımcısı Yılmaz Yıldız.
Bugün yanımızda İstanbul Göle Derneği'nin temsilcileri ve başkanımız var. Kendilerine öncelikle hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız başkanım?
Çok sağ olun. Sizi burada görünce daha çok mutlu olduk. Teşekkür ederim.
Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Evet. Biz 2018 yılında ikinci kongrede seçildik. Arkadaşlarla birlikte. Dernek olarak biz ilk seçildiğimizde bizim sadece şu sloganımız vardı. Biz Esenyurt'ta, hani Esenyurt derken biz İstanbul Göle Derneği'yiz ama Esenyurt'ta hemşerilerimizin çok yoğun olmasından kaynaklı bizim şu hayalimiz ve hedefimiz vardı. Biz Esenyurt'ta Göleli bir hemşerimizin burada belediye başkanı olması için çalışma başlattık. Yani o gün zaten ilk konuşmamda onu söylemiştim. Ben başkan seçildikten sonraki benim tek hayalim ve yönetimdeki arkadaşlarımızdan ortak kararımız, bizim tek hayalimiz Esenyurt'ta Göleliler olarak bir belediye başkanlığı aday edip ve seçtirmek. Bununla ilgili o zaman çalışmaya başladık. Tabii bizim adayımızın da çok temiz ve çok düzgün olması, toplum içerisinde kabul görmesi ve Göleliler olarak Göle Derneği'nin öncülüğünde çalışmalarımızı başlattık o gün ve ciddi bir mücadele sonucunda, ciddi bir mücadele çünkü karşımızdaki aday maddi ve olarak bizden çok çok güçlüydü. Devlet, hükümet arkasındaydı. Biz de imece usulü bu yola çıktık ve nihayetinde başardık. Bu da sadece Göle Derneği'nin değil, gerçekten özünde Gölelilerin ama geneline baktığın zaman tüm hemşerilerimizin desteğiyle biz bunu başardık. Ve akabinde Göle Derneği olarak maddi ve manevi olarak bugüne kadar her zaman hemşerilerimizin yanında durduk. Her zaman hemşerilerimizin yanında olduk. Yani acısında, tatlısında, cenazesinde, sıkıntısında bize ulaşan hiçbir hemşerimizi biz ya işte bizim gücümüz yetmez buna, biz bunu yapamayız deyip geri çevirmedik. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar tüm hemşerilerimize destek olmaya çalıştık. Tüm hemşerilerimize koşmaya çalıştık ve aynen böyle de devam ediyoruz. Yani Gurbet, Sıla'dan geldik gurbete. Burada da bir arada durmamız gerekiyordu. Bunun temeli de dernekçilikti. Çünkü 1400 kilometre yol gelmişiz, yokluktan gelmişiz. Burada da tutunmamız gerekiyordu. Bunun için de derneği kuran rahmetli Enver hocamızın başlattığı Göle Derneği'nin serüveni 31 yıldır devam ediyor ve güçlenerek de devam ediyor.
Evet, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bununla ilgili şu anda eklemek istediğim bir şey yok.
Evet, teşekkür ederiz. İstanbul Göle Dernek Başkanı Bülent Sarıtaç. Peki buraya gelirken sizinle bir konu hakkında konuşmuştuk. Göle'ye, daha doğrusu Ardahan'a Doğu Ekspresi treninin son durağı olmasını istediğinize dair bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, evet, onunla ilgili de zaten 2 yıla yakındır hemşerilerimizin başlattığı yoğun bir kamuoyu var. Bu kamuoyuna bizim de bir destek sunmamız gerekiyordu. 1350 kilometre, 1400 kilometre Doğu Ekspresi'nin bir yol güzergahı vardır ve Kars'ta son buluyor. Hemşerilerimiz yoğun bir şekilde bir kamuoyu oluşturdu. En son olarak Fox TV Genel Yayın Yönetmeni hemşerimiz Doğan Şentürk bu olaya dahil oldu. Doğu Ekspres'in Kars'tan sonra Ardahan'a gitmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Ardahan'ın kış turizmi çok önemlidir ve dünyanın en güzel karının Ardahan'da Göle'de olduğu söyleniyor. Bununla ilgili de kış turizmini canlandırmak için Ardahan'ı, Göle'yi, Ardahan'ın ilçelerini canlandırmak için Doğu Ekspresi'nin Kars'tan sonra son durağının Göle, özür dilerim, Ardahan olması gerektiğini düşünüyoruz ve tüm Ardahanlar da bu konuda hemfikirdir. Gerek Ardahan'da yaşayanlar gerekse gurbette yaşayan Ardahanlar olarak bizim de böyle bir talebimiz var ve bu talebimiz yerine gelene kadar da sesimizi çıkartmaya, bu konu hakkında kamuoyu oluşturmaya devam edeceğiz. Yani Ardahan Türkiye'nin öbür ucu ve gerçekten kayak anlamında olsun, kış turizmi anlamında gerçekten ülkenin en güzel yerlerinden biridir. Fakat keşfedilmemiş. Biz bunun artık keşfedilmesini ve Ardahan'a Doğu Ekspresi'nin gitmesini istiyoruz. Bunun için de çalışmalarımız devam ediyor. Bundan sonra da elimizde ne geliyorsa, yapmamız gereken ne varsa tüm hemşerilerimizle birlikte yapmaya devam edeceğiz.
Evet, bu konuyu biz de destekliyoruz ve herkesten desteklerini bekliyoruz bu konuda. Peki Sayın Başkan, çalışmalarınızla ilgili, yani gurbetten Sıla'ya, siz burada Göle'yi temsil ediyorsunuz. Yönetiminizde ve derneğinizde kaç üye var?
Bizim derneğimizin 1300 tane faal üyesi var. Fakat bizim hemşeri bazına baktığın zaman İstanbul'da 100 bine yakın hemşerimiz var. 1300 tane üyemiz var. Ya bunu da çarpı 5 yaptığın zaman 5-6 bin net tekabül ediyor üyelerimiz. Ama yani bu üye olup olmaması çok önemli değil. Göle Derneği herkesin derneğidir. Yani bizim işte son çalışmamız burada birkaç tane hastaneyle sözleşme imzaladık. İşte bunun içinde Esencan, Medical Park, Avcılar Hospital, Anadolu Hastanesi, İstinye Hastanesi, bunlarla sözleşme imzaladık. Göleliler oraya gittiği zaman, kimliğini gösterdiği zaman %25 indirimden otomatik olarak faydalanacaklardır. Bu pandemi süreci içerisinde de Göle'nin köylerinde karantina alınan köylerde Başkanımız Kemal Deniz Bozkurt ve Esenyurt Belediyesi'nin katkılarıyla hemşerilerimize ihtiyaçları ne vardıysa, ne ihtiyaçlar, bize ne talep sunduysalar aynı taleplerini karşılayarak gurbetten sılaya köprü olmaya her zaman devam ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Yani öğrencilerimiz olsun, oradaki çocuklarımız olsun, oradaki gerçekten yoksul olan insanlarımız olsun, bize ulaştıkları zaman elimizden gelen her imkanı kullanarak onlara destek olmaya çalışıyoruz. Zaten derneğin amacı da odur. Derneğin kuruluş amacı da odur. Bundan sonraki amacı da o olacaktır. Böylece de devam edeceğiz.
Evet, şu anda dışarıdan baktığınızda Göle'nin yapısını takip ediyorsunuz.
Tabii ki.
Bizim aracılığımızla, basın mensubu arkadaşlarımızın aracılığıyla veya oradaki yakınlarınızla görüşerek. Peki Göle'nin şu an işsel olarak ne durumda olduğunu düşünüyorsunuz ve Göle'nin geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yeterli bir yerde mi? Yeterince çalışma yapılıyor mu? Siz dernek olarak veya diğer STK'lar gerekli çalışmaları yeterince yapıyor mu?
Şimdi şöyle, tabii ki Göle hak ettiği yerde değil. Yani Göle tarihine baktığın zaman çok eski bir yerleşim yeridir. Ve nüfusunun 10 katından fazlasını göç vermiştir. Bu göçü verirken de yoksulluk yüzünden göç vermiştir. Yani insanlar durup dururken ya biz kalkıp İstanbul'a gidip İstanbul'da yaşayalım diye kimse keyfinden gelmedi. Ama maalesef sahipsizlikten, sahip çıkılmamasından dolayı Göle halen daha göç vermeye devam ediyor. Bunu da aslında tersine de çevirebiliriz. Yani bu 8-10 yıllık bir sürece baktığın zaman artık insanların yavaş yavaş tekrar memleketine gidip işte ev yapıp oraya yerleşmeye çalıştığı, bilhassa emeklilerimizin Ama emeklilerimiz de burada şunu yapması gerekiyor. Gençlerimizi, çocuklarımızı memleketimizden koparmamamız gerekiyor. Göle hak ettiği yerde değil. Göle'nin bugün işte bir Bursa'nın ilçelerinden, bir İzmir'in ilçelerinden aşağı olmaması gerekiyordu. Ama işte biraz sahipsizlikten, biraz devletin ihmalkarlığından, devletin ihmal etmesinden kaynaklı maalesef bugün hak ettiği yerde değil, en az 50 yıl geride gidiyoruz.
Evet öyle. Peki şu an yıl 2021, biz hala da işte yol sorununu, su sorununu vesaire bunları konuşuyoruz. Peki bunlar için sizce hepimizin bir baskı kurup veya siyasilere bir baskı kurup çözüme kavuşturması gerekmiyor mu? Veya bununla ilgili bir çalışmanız olacak mı?
Şimdi onunla ilgili biz bundan 3-4 ay önceydi, Göle'deydik yine. Vekilimiz Orhan Atalay'la bizzat oturup birebir konuştuk. Yollar hakkında, aynı sular hakkında şu anda bize sorduğunuz soruların hepsini biz vekilimizden konuştuk, tartıştık. Hatta o zaman bize Ekim'in 31'inde yolun Yalnızçam'a kadar, Göle'den Yalnızçam'a kadar yolun biteceğini, Yalnızçam'dan sonraki sürecin bir sonraki yaza kalacağını, işte Göle'nin suyuyla ilgili, yani Göle'nin dört tarafında su akıyor, dağların hepsinde su akıyor ama 21. yüzyıla gelmişiz, 2021, halen Göle'de kullanılan suyun içilmez, atıl olduğu söyleniyor. Bununla ilgili de kendisiyle görüştük. O da elinden gelen her şeyi yaptığını, yapmaya da devam ettiğini, fakat işte nüfusun çok düşük olmasından kaynaklı bazen bütçenin çıkmadığını gibi sıkıntılardan bahsetti vekilimiz de. Ben samimiyetine inanıyorum Orhan Atalay'ın. Çünkü o da Gölelidir. Göle'nin güzel olmasını o da istiyordur. Belki bazı yerlerde gücü yetmiyordur diye düşünüyorum. Ama işte burada da bizim yine bir kamuoyu oluşturmamız lazım. Bizim bir kamuoyu baskısı oluşturup devlet nezdinde girişimlerde bulunup Göle'nin gerçekten eksik olan sorunları, işte o yolda onlarca insanımız trafik kazalarından rahmetli oldu ve Göle'nin suyu halen içilmeyecek durumda olduğu bize söyleniyor. Mesela gittiğin zaman orada insanlar hep suyu alıp içmek zorunda kalıyor. Yani bununla ilgili bizim de çalışmalarımız var. Biz Orhan Vekil'le sürekli irtibat halindeyiz. Bu konularda ilgili kendisiyle defalarca görüştük. O da elinden geldiğini yaptığını söyledi. İnşallah çözülecek diye düşünüyorum. Yani bu yaza çözüleceğini bize o zaman söyledi. Bu yaza kadar Göle'nin yolunun ve su sorununun çözüleceğini. Mesela ben şunu da kendisiyle konuştum. Sadece Göle merkezli değil. İşte bizim akan çay sularımızın oradaki mandıraların şıratlarının karışmasından ve bazı bölgelerde kanalizasyon sularının bağlanmasından dolayı artık iğrenç olmuş. Bırak insanın kullanmasını, hayvanlar bile içmeyecek bir duruma gelmiş. Balıklar bile yaşamıyor. Ben kendisiyle onu da konuştum. İşte hocam Yani bu sular leş gibi oldu. Biz çocukken bu suları da yani dananın önünde, kuzunun önüne gittiğimiz zaman biz bu suyu eğilip içiyorduk. Ama şimdi bırak içmeyi, kullanılmayacak bir duruma gelmiş. Bununla ilgili de bir çalışmanız var mı dedim. O da çalışmanın olduğunu, işte özel şirketlerle de görüştüklerini, devlet kanalıyla da görüştüklerini, bununla ilgili çalışmaları olduğunu, işte o mandıracıların, o şıratların geri dönüşümü için bir çalışma yaptıklarını, hatta aşağı yukarı 5 milyon liraya mal olduğunu, bunun %50'sini mi %60'ını mı devletin karşıladığını, geri kalanını da burada yapılması gerektiğini söyledi. Burada biraz da iş bizim oradaki iş adamlarımıza, mandıracılara düşüyor. Yani onların da elini taşın altına koymaları gerekiyor. Çünkü kullanılan o şıratlar o mandıralarındır ve bu bir daha onlara para kazandıracak. Yani geri dönüşüm olacak. Orada bir tesis kurdukları zaman o sular tertemiz olacak. Yani Göle'den sonra giden su işte Tahtakıran, Türkeşin, Poladik gibi o yol boyu gittiği köylerin hiçbirinde bu su kullanılmıyor artık. Onunla ilgili de çalışmaların olduğunu söylediler. Yani biz de takipçisiyiz. Biz de kontrol ediyoruz, bakıyoruz. İnşallah olur diye düşünüyorum.
İnşallah hepimizin temennisi bu yönde tabii ama şimdi Göle'de belli başlı kronikleşmiş sorunlar var. İşte ormanlarımız katlediliyor. Dediğiniz gibi su sorunu, yol sorunu. Aslında az önce yoldan kastım sadece Ardahan'la göl arası bitmeyen yol değil. Gölenin içindeki yollar da bozuk.
Köylerin yolları.
Köylerin yolları da bozuk. Trafik levhası olmadığı halde trafikte bir sürü insan ceza yiyor. Bir düzen yok, bir karmaşa var. Burada tabii baskı kurmaktan kastım sadece Sayın Atalay'la ilgili değil. Diğer siyasiler, iş adamları hep bir araya gelip hep birlikte bunlara artık bir çözüm bulunması lazım. Bazı geceler organize ediyorsunuz. Gurbette bir araya geliyorsunuz. Tabii biz bunları takip ediyoruz. Çok da güzel bir şey ama bu geceler acaba artık Göle'ye doğru yavaş yavaş taşınır mı? Yani burada yapılan geceler, halkla paneller, geceler Göle merkezli de olur mu? İstanbul'daki Göleliler acaba Göle'de buluşurlar mı?
Şimdi zaten bizim Göle Kaşar Festivalimiz vardı. Bu gurbetteki Gölelilerin Sıla'yla buluşmasıydı. Maalesef geçen yıl pandemiden dolayı olmadı ama ondan önceki yıllarda siyasi kaygılardan dolayı, siyasi kaygılardan kastım da yani patenti Göle Derneği'ne ait olan Kaşar Festivali'ni Göle Derneği'nin yapmasını çok istemediler. Biz ne kadar yoğun baskı yapmaya çalıştıysak da işte tüm masrafını biz karşılayacağız, ne gerekiyorsa biz yapacağız gibi girişimlerimiz olmasına rağmen de 2 yılda üst üste Göle Kaşar Festivali'ni yaptırmadılar oradaki biz siyasi erk. Onunla ilgili zaten Göle Derneği'nin o çalışması vardı. Fakat Ormanlarla ilgili de geçen yıl biz ormanların katliamıyla ilgili de ciddi bir baskı uygulamaya çalıştık. İşte o 2019 yılında Mayıs ayında biz burada Esenyurt Meydanı'nda ormanların katliamıyla ilgili ilk basın açıklamasını Göle Derneği olarak biz yaptık. Akabinde Göle'ye geldik, yerinde tespit ettik. Fakat oradaki yetkililerden ziyade bizim oradaki hemşerilerimizle de görüşmemizde, yani bu işi bilen hemşerilerimizle görüşmemizde de bize şunu söylediler. Yani işte belli ağaçların kesilmesi gerektiğini, fakat işte bunun biraz profesyonel kesilmesi konusunda biz onlara uyarıda bulunduk. Yani yaşlı bir çamı indirirken 50 tane 100 tane fidanı beraber katledip götürüyorlar. İşte bunların önlenmesi açısından biz yine oradaki yetkililerle Orman Bölge Müdürlüğü'nde, Orhan Vekilimizden, Belediye Başkanımızdan, Kaymakamla görüşmeler yaptık. Yani tabii ki ağaç kesilecek. Sonuçta beşikten mezara kadar ağaç lazımdır. Ama bunun kontrollü bir şekilde, bunun ormanlara zarar vermeyecek bir şekilde, alttan yeni fidanların yetişmesini engellemeyecek bir şekilde yapılması gerektiğini biz kendilerine izah ettik ve bunun takipçisi olacağımızı da söyledik. Ve 3-4 yerde yapılacak kesimleri de geçen sene durdurduk. Yani Göle Derneği olarak biz Tugay arkadaşımla, başkan yardımcımızla beraber, köy dernek başkanlarımızla birlikte burada aşağı yukarı 40-50 kişilik bir ekiple gittik oraya. Yerinde incelemeler yaptık. 3-4 yerin kesimi yapılması gereken yerlerin kesimini de durdurduk. Ama tabii yine başa döneceğim. Tabii ki kesilmeyecek değil, mutlaka kesilecek. Yani yaşlı ağaçların çıkartılması lazım. O fidanların güçlenmesi için. Ama bunu kontrollü ve teknoloji kullanılarak yapılmasını talep ettik. Talebimizi de aldılar, değerlendirdiler ve bizimle hemfikir olduklarını da söylediler. İnşallah bundan sonraki süreçlerde eğer bir kesim olacaksa da tıraşlama değil de çürük ağaçların veya yaşını doldurmuş ağaçların çıkartılması anlamında olacağını söylediler. Yani işin özü şu, biz Göle Derneği olarak Göle'nin hiç irtibatımızı kesmedik. Yani Göle'nin her sorununu burada kendimize sorun olarak gördük. Göle'nin her derdini burada kendimize dert olarak görüp peşine koştuk ve uğraşıyoruz. Yani birçok konuda da başardığımızı düşünüyorum. Arkadaşlarım da fikirlerini söylesin.
Genel olarak Göle deyince aklınıza ne geliyor Tugay Başkan?
Özlem geliyor, sevda geliyor. Göle dediğim zaman çocukluğum geliyor aklıma. Göle dediğim zaman bir yarımın orada olduğu geliyor aklıma. Yani biraz önce de başkanımız dedi ya, biz evde uyuyoruz ama rüyalarımızı gölede görüyoruz. Bizim öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ekonomik özgürlükler Göle'de belki birçok göç ekonomik özgürlüklerin yok olmasından dolayı kaynaklanıyor. İstanbul'da Bir mücadele verildi. Bütün hemşerilerimiz var olma mücadelesi verdi. Metropollerde genelinde verdi bu mücadeleyi. Şükürler olsun birçok dernek başkanımız derneklerinin yerlerini aldılar. Şimdi bizim başkanımızla, yönetimimizle birlikte genel arkadaşlarımızın hepsi yüzümüzü artık bir şekilde bizi biz eden, bizi var eden Göle'ye dönmemiz gerektiğinin farkındayız. Bunun bilincindeyiz. Zaten bizim en büyük hayalimiz buydu. Burada ilk kongreye çıktığımız zaman en büyük vaadimiz Göleli bir hemşerimizin bir numara olması, belediye başkanı olması. Şükürler olsun o başkanımızın en büyük vaadini gerçekleştirdik. O hayalimizdi bizim, gerçekleştirdik. İkinci bir düşüncemiz de bizi var eden bir meşale var Göle'de. Bu meşaleyi elimizden geldikçe Göle Derneği olarak, yönetim olarak, başkanımızın da büyük desteğiyle hep beraber bu daha da bir ateşi harlandırmak, daha da bir ateşi alevlendirmek, bu meşaleyi sonuna kadar taşıyacağız ve Göle için elimizden ne geliyorsa canla başla yapmaya hazırız. Göle bizim sevdamız, Göle bizim çocukluğumuz, Göle bizim, burada metropolde olabiliriz. Uyuduğumuz zaman gördüğümüz tek rüya Göle'dir.
Evet, teşekkürler. Biz artık sizleri Göle'de daha fazla aramızda görmek istiyoruz. Sizi, hepinizi, tüm Gölelileri birlik beraberlik içinde görmek istiyoruz. Yılmaz Başkan, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Buradan zaten gereken mesajları dernek başkanımız verdi. Buradan bütün Göle toplumuna saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
Teşekkürler. Son olarak başkanım siz?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Yani her ne kadar gurbette olursak da olalım birbirimizden kopmamamız gerektiği, bilhassa çocuklarımız için bunu söylüyorum. Çünkü artık çocuklarımızı biz bir araya getirmediğimiz zaman benim çocuğumun artık bu İstanbul'da doğup büyüdüğü için bir Göleli hemşerisini çok gözü aramıyor. Çünkü o kendine göre bir arkadaş çevresi edinmiştir. Onlarla birlikte yaşadığı zaman mutludur. Bir Göleliği gözü aramıyor. Ama benim hep gözüm Göleliği arar. Yani tamam çok mikro milliyetçilik anlamında söylemiyorum bunu. Tabii ki Türkiye'nin 81 ili tüm bu ülkede yaşayan insanlar bizim hemşerimizdir, kardeşimizdir, dostumuzdur. Bu işin geniş boyutu ama dar boyutunda baktığın zaman aynı havayı soluduğun, aynı sudan içtiğin, aynı topraklarda yaşadığın insanları istesen de istemesen de gözün bizim arıyor. Ama bizim çocuklarımızın artık aramıyor. Bizim çocuklarımıza da memleketlerini hemşerilerinden tanıştırıp, kaynaştırıp geldikleri yeri, atalarının yurdunu unutturmamamız gerektiğini düşünüyorum. Burada da STK'lara büyük görev düşüyor. Bunun yanında tüm hemşerilerimize büyük görevler düşüyor. Çocuklarımızı köklerinden koparttırmayalım. Köklerine sahip çıksınlar.
Geldikleri yere, atalarının, babalarının, dedelerinin geldikleri yeri, memleketlerini unutmasınlar. Hiç olmazsa senede bir kere de olsa çocuklarını alsın memlekete götürsünler.
Çok doğru. Tabii bir de gölede kalan çocuklar var. Gölede kalan gençler var. Sosyal alanlardan muaf, sosyal alanları sıfıra indirilmiş, işsizlikle sınanan gençlerimiz var. Onunla da ilgili bir bütün olarak çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Sizden de tabii bu konuda destek bekliyoruz her zaman. Bununla ilgili bir çalışmanız da vardır umarım.
Şimdi zaten en büyük sorunu Göle'nin işsizliktir, yoksulluktur. Yani işsizliğin olduğu bir yerde insanın durması mümkün değildir.
Evet.
Çünkü insanlar ekmek peşinde, her birimiz bir yerlerden önce gelmiş Göle'ye yerleşmişiz. Göle'den kalkmış ta İstanbullara gelmişiz. Bu neden kaynaklanmış? Yoksulluktan ve işsizlikten. Aslında Göle'nin kaderi değildir işsizlik. Göle'nin o kadar büyük iş adamları vardır ki, o kadar holdinglerimiz vardır ki ben onlardan gurur duyuyorum, hemşerilerimden. Ama benim onlardan da bir isteğim vardır. Ya lütfen ne olursunuz. Yani 10 trilyonluk, 100 trilyonluk servetinizin 1 trilyonunu da gidin Göle'de yatırım yapın. Yani onu battı bir para olarak görün. Ben batırdım. Yani devenin kulağı kesildi anlamında düşünüp ama gidip Göle'de yatırım yapıp oradaki çocuklarımıza umut, oradaki yaşayan insanlarımıza umut olmalarını gerçekten çok istiyorum. Çünkü işsizlik böyle devam ederse göle boşalacak, kalmayacak. Yani gençler umut olmadığı bir yerde olmaz, durmazlar.
Evet. <clears throat> Evet.
Onun için benim iş adamlarımızdan da beklentim o yönedir. Siyasilerimizin de buna ön ayak olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani önlerini açması gerektiğini düşünüyorum iş adamlarımızın. Orada da katkı sunarsalar hemşerilerimizi mutlu ederler diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar tüm Göle'ye kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Gerçekten memleketimi seviyorum. Hemşerilerimi seviyorum. Her ne kadar burada çok bizi sevmeseler de ama biz birçok yöreden daha düzgün insanlarız diye düşünüyorum.
Evet.
Ben hemşerilerimin hepsini seviyorum.
Evet. Biz de buradan hemşerilerimize selam söylüyoruz ve hep birlikte umarım Göle'de daha sık buluşacağız. Daha sık toplantılar yapacağız. Hep birlikte Göle'yi bulunduğu konumdan daha üst seviyelere çıkartmaya çalışacağız.
İnşallah gelecek dönemde festivallerimizi de yaparız.
Gücümüz birlikteliğimizdendir. Hani biz en büyük sloganımız bütün gecelerimizde de yazıyoruz.
Evet. Evet.
Biz göleyiz, göle biziz. Yani bizi var eden göle. Gücümüzü biz birlikteliğimizden alıyoruz. Bütün hemşerilerimize kucak dolusu Göle Derneği olaraktan başkanımızla hep beraber bütün yönetimimizle kucak dolusu sevgi gönderiyoruz. Yazında mutlak orada olacağız. Mutlak hepsiyle bir arada olacağız ve sorun ve sıkıntıları elimizden geldikçe de ne gerekiyorsa yapmaya çalışacağız yani.
Evet, bundan sonra sorun sıkıntılarda yaz kış hep beraber olacağız inşallah.
Beraberiz, beraberiz.
Çok teşekkür ederiz. Göle Derneği yanımızdaydı. Başkanımız Bülent Sarıtaç, Başkan Yardımcısı Yılmaz Yıldız ve Başkan Yardımcısı Tugay Kılıç. Teşekkürler.
Bütün Göle'ye selamlarımızı iletiyoruz.